Merhabalar. Bilgi Sarmal dokuzuncu denemeyle çözümlerimize devam ediyoruz. İlk soru şu şekilde. Bir kenar uzunluğu kök x santim olan kare şeklindeki bir kağıt aşağıdaki gibi üst üste iki defa katlanarak bir kare elde ediliyor. Sonrasında da elde edilen karenin şekildeki köşesinden hipotenüs uzunluğu iki kök iki h santim olan ikizkenar dik üçgen kesilip atılıyor. Kalan kısmı açılıp ilk haline getirdiğinde kağıdın ön yüzünün alanı çarpanlarından biri santim cinsinden aşağıdaki hangisidir? Şimdi ben bu kağıdı eğer e, geri açarsam şunun gibi şöyle baklava gibi arkadaşlar, direkt bayram moduna girdim. Baklava gibi bir dilim olacak. Yani şurası iki kök iki olacak. İçeride de bir tane kare olacak. E dışarıdaki kare arkadaşlar nedir? E, kök x'in karesi yani x, iki kök iki y'nin karesi de ne yapar? sekiz y yapar. Yani alanımız bu. Şimdi bunun çarpanlara ayırması diyor ve şıklara bakınca dördüncü dereceden sekizinci dereceden falan var. Ne yapacağız? Şöyle düşünelim arkadaşlar. Önce bu x kimin karesiydi? Tekrar şöyle yazayım. Bu kök x'in karesiydi. Bu da kök sekiz y'nin karesiydi diye düşünelim. İki kare farkı yapalım birlikte. Ne olacak? Kök x eksi kök sekiz y çarpı kök x artı kök sekiz y. Gördüğünüz gibi bizde kare var. İkinci derece var. Burada dört var. Demek ki bir kez daha açacağız. Bu açılmaz zaten. Bu açılır. Bu da arkadaşlar kimin karesidir diye düşüneceğiz. Bu da kök x ama dördüncü dereceden bir şeyin karesi olmuş olur. Şu da aynı mantıkla sekiz y ama dördüncü dereceden bir şeyin karesi olmuş olur mantıken arkadaşlar. Bu tarafı aynen bırakayım. Buradan bize ekmek yok. Şimdi bunu açacağım, iki kare farkı. Dördüncü dereceden x eksi dördüncü dereceden sekiz y çarpı dördüncü dereceden x artı dördüncü dereceden sekiz y. Şunu yazmayı vereceğim. Bu da var aslında ama şıklarda bunlardan biri var zaten. Bursa. Evet, şu var arkadaşlar. Yani biraz fazla açtık. Çok da mantıklı, hani uğraşılacak bir şey değildi arkadaşlar. Böyle bir şey geleceğini çok düşünmüyorum. İkinci sorumuz güzel. İkinci soruya bakalım. X, Y, Z birbirinden farklı asal sayılar, M N P var. Arkadaşlar dik şey karenin içine alırsa şu x üzeri m, y üzeri n, z üzeri p diye asal çarpanları ayırırsak yukarıdakileri topluyor. Eğer dairenin içine alırsak aşağıdaki asal sayıları çarpıyor. Yani ne demek istedim? üç yüz altmışı birlikte parçalayalım şöyle. Yuvarlak üç yüz altmış. üç yüz altmışı nasıl yazılır arkadaşlar asal çarpanlar? Şöyle yapacağım ben. altının karesi çarpı on, yani otuz altı kere on. altı nasıl yazılır? ikinin karesi, üçün karesi on, iki, beş. Düzenlersem ikinin üçlüsü, üçün ikilisi ve beşin birlisi. Ee, yuvarlak daire ne yapıyordu? Asal sayıları çarpıyordu aşağıdakileri. Çarpacağım iki kere üç, altı, beş. Demek ki bu otuzmuş. Şimdi ne oldu? Şöyle yaptım. Kare otuz. Kare otuz da ne arkadaşlar? Yine asal çarpanları ayırın diyor. Ayırayım. ikinin biri, üçün biri, beşin biri. Bu sefer ne diyor? Üsttekileri topla. bir, bir, bir topladım. üç. Yani şu arkadaş komple üç. Aynısını diğer için yapalım. altı yüz kare. Öncelikle altı yüzü şöyle yapayım.
Asal çarpanları ayıracağım. Nasıl ayrılır? altı yüz yirmi dört kere yirmi beş mi? yirmi dört kere yirmi beş. iki üzeri üç, üç üzeri bir, beş üzeri iki. Bir daha bakayım arkadaşlar. yirmi beş, yetmiş beş. Tamam, denk geldi. Şimdi burada ne yapıyordu? Kare altı yüz, e, M N P'yi topluyor. Yukarıdakileri topluyor. üç, bir, iki daha altı. Şunları topladım. Şimdi yuvarlak altıyı bulacağım. Yuvarlak altıda ne yapıyor? Asal çarpanları ikinin biri, üçün biri. Bu asal çarpanları çarpıyordu. iki ile üç çarptım altı. Yani nihayetinde altı çıktı. üç, altı daha dokuz. Tam sınav sorusu arkadaşlar. Böyle bir şey gelebilir illaki. O yüzden dikkatli bir şekilde çözelim. Üçüncü soru da güzeldi. Şimdi arkadaşlar bunu da şöyle yaptım ben. EBOB var ya. EBOB şimdi uzun uzun yazmayayım diye buna K diye verdim E B O B'a. O zaman A eşittir on K. Sonra burada A gördüğüm yere on K yazarsam Ekok'ta içler dışlar yapınca yetmiş K çıktı. Hatırlatmam, hatırlamamız gereken şey şu. İki tane sayının E B O B'larıyla ekokları kendilerinin çarpımlarına eşit. O zaman arkadaşlar E B O B'u bunun neredeydi? K. Ekok neydi? yetmiş K. A neydi? on K ve çarpı B. B büyük. Şu K ile şu K gitti arkadaşlar. Sonrasında da sadeleşme var şurada. B eşittir yedi K çıktı. Dikkat, A'ya on K demiştik. B'ye de yedi K dediysem toplamları on yedi K. Demek ki on yedinin katı olacak. on yedinin katı otuz dört var arkadaşlar. Evet, bakalım ne diyor? A kümesi B kümesi alınan X, Y sıralı ikileri kaç tanesinin bileşen aritmetik ortalaması tam sayıdır? A'nın elemanlarını ben bir yazayım. Erinmeyelim. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. B'yi yazayım. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Şimdi bunların e, ikili ikili seçeceğim. Bir bileşen aritmetik ortalaması. Aritmetik bir mesela dört ile onu alsam on dört. ikiye böldüm yedi. dört ile on biri alsam on beş böldüm ikiye yedi buçuk olmadı. Bir dakika. O zaman ne yapmam lazım? A'dan da çift, B'den de çift alırsam oluyor mantıken. Çünkü bir de teke tek alırsam oluyor. Çünkü niye? Toplamları çift olacak ki aritmetik ortalama tam sayı olacak. Mantığı anladın mı? dört ile on oluyor. beş ile on bir oluyor. A kümesinde çift sayısı bir, iki, üç. B kümesinde çift sayısı bir, iki, üç, dört. üç kere dörtten on iki. Teklere bakalım. A'daki tek sayısı beş, yedi, dokuz, üç. B'deki on bir, on üç, on beş, üç. üç kere üçten dokuz. Bunların toplamı da yirmi bir. Yine güzel bir soruydu. Mantıktan hepimiz korkuyoruz ama kolay bir soru arkadaşlar. P ise Q önermesi yanlışsa, yanlış ne demek? İse bağlacının sıfır çıkabilmesi için bir ise sıfır olması demek. Yani P bir Q sıfır. Bu da ne demek? P bir P doğru, Q yanlış. P doğruysa A artı B çift. Q yanlışsa A çarpı C tek. E soru bitti arkadaşlar. A çarpı C tekse ikisi de mecbur tek. E, A tekse arkadaşlar çift çıkması için B de tek. Hepsi tek. A, B, C tek. Tamam.
İse bağlacının bire sıfır olduğunu bilmemiz lazımdı. Evet, kök yirmi eşittir A artı B sıfır B bir. Yani e, B sayısı arkadaşlar basit kesir. Kök yirmiyi bir şöyle hayal edin. Kök yirmi nerededir? dörtten biraz büyük, beşten biraz küçük bir şeydir. O zaman A otomatikman dört oldu. Kök B de arkadaşlar kök yirmi nedir? iki kök beş eksi dört oldu. Tamam, bunu bulduk. Neyi soruyor? B kare artı dört B. Arkadaşlar böyle B kare artı dört B varsa kesin şu vardır işin içinde. B artı ikinin karesi vardır. Boşa vermezler. Açalım biz bunu bir. B kare artı dört B artı dört. Kim eksik arkadaşlar burada gördüğünüz gibi dört eksik. sekiz kök beş yazı vereyim. Şuraya eksi dört yazdım. Bunu eksi dört yazdım. E, buraya artı dört yazdım. E, ayıp olmasın diye. Aynı olsun diye eksi dört yazdım. Şurası B artı ikinin karesi demiştim. sekiz kök beş eksi dört. E, B'yi bulmuştum. iki kök beş eksi dört. iki ile toplarsam iki kök beş eksi ikinin karesi. sekiz kök beş eksi dört. Açalım. iki kök beşin karesi yirmi. iki kere iki kök beş. dört kök beş. iki katı sekiz kök beş. İyi gidiyormuş onlar. ikinin karesi dört artı sekiz kök beş eksi dört. sekiz kök beşler gitti. dörtler gitti. Cevap yirmi. Zaten sallayacak olsak da yirmi diye sallardık değil mi? Evet. Sallamayın yine siz. Diyor ki A C B C B C A birim bir şeyler anlatmış. A kare artı B kare C kare olup X Y aralarında asal X Y olmak üzere A B C tanımlamış. Bunlara Pisagor üçlüleri demiş arkadaşlar. En küçük falan diyor şurada aşağıda. Siz orayı görebiliyor musunuz bilmiyorum. Heh, görüyorsunuz. Şimdi ben sayı verip geçeceğim ya. ikiye bir vereyim. En küçük diyor ya. ikiye bir verirsem dört, bir, üç. iki kere bir, iki, dört. ikinin karesi dört, bir. Evet. üç, dört, beş midir en küçük zaten? A B C, evet. A B C toplamında en küçük değer on iki. üç, dört, beş topladım on iki. A kare eşittir B artı C deneyeyim. Ee, A kare dokuz, dört, beş, dokuz. Peki bu sayılar başka olsa ne olacak? Biz şimdi üç, dört, beş üçgenine gittik ama ben bunu deneyeyim ya. Ben biraz huylandım bundan. Şimdi A kare x şöyle yazacağım şuraya tekrar. A kare dediğine göre x kare eksi y karenin karesi eşit midir gerçekten? B artı C. X kare artı y kare artı iki x y. Burası zaten x artı y'nin karesiymiş. X kare eksi y karenin karesi. Bu her zaman olacak diye bir şey yok ki. Bu başka bir şey, bu başka bir şey. Böyle bir şey olmak zorunda değil. Denk geldi demek ki. İyi, atlamadık. A on bir ise. A on bir ise A nasıl on bir olur? Hemen gidip bakalım. X kare eksi y kare on bir olması için arkadaşlar kimin kareleri farkı on birdir? Şöyle yapıp vereceksiniz. X, y, x artı y. Böyle görürseniz, asal sayı görürseniz arkadaşlar ben size kısa yol öğreteyim. on birin arkadaşlar ortadan ikiye bölün beş buçuk, biri altı, biri beştir. Bir büyüttüm bir küçülttüm. Bu kısa yoldur. Ne yaptık? altıya beş bunlar. otuz altı yirmi beş sağlıyor gördüğünüz gibi. E o zaman ne oldu? altıya beş ise şurada yerine koyuyorum C'de. altının karesi otuz altı. beşin karesi yirmi beş. Topladım altmış bir. Evet, bu doğruymuş. Cevap bir üç. Neredeyiz?
sekizde miyiz? Şurayı görseniz o kadar karışık ki şu an. Düzensizlik. Of. Evet, sekizinci soru. A bir reel sayı ve her x elemanı R. F A eksi x eşittir f x eksi a. E bir çift fonksiyon demek diye düşündüm. Bunu ben bir düşüneyim. A eksi x, x eksi a. Şöyle olmuyor mu bu? A eksi x'e k dediğimizi düşünün. F k. E bu bunun nesi? Tam tersi. F eksi k. Tamam. Bu zaten çift fonksiyon demek. Tamam. Ya da bu kadar uğraşmayacağım hocam derseniz şuna üç deyin, şuna eksi üç deyiverin, yine yaparsınız. X kare x. Tamam, bu çift de bu tek. Tamam, bu tek. Yalnız iki çıkacak cevap. Neden yalnız iki çıkacak? Mesela üç koyduğunuzu düşünün, dört çıkar. Eksi üç koyduğunuzu düşünün, yine dört çıkar. Çünkü mutlak değer bunu çift fonksiyon haline getiriyor. Tamam. Evet, güzel bir soruymuş. Dokuzuncu soru. Evet. Kendimiz mi çizeceğiz? Eksi altı beş aralığında tanımlı f fonksiyonu var. F fonksiyonu çizeceğiz bunu. Şimdi eksi altı eksi üç arasında. Şunları bir yazayım da. Eksi altı eksi üç. Burası sıfır zaten. iki, beş. Ne diyor bir bakalım. Eksi altıdan eksi üçe art diyor. Artalım. Arttık. Eksi üçten ikiye azal ve orijinden geç diyor bakın. Orijinden geç diyor. ikiye doğru azal diyor. Tamam. Bu eğri gibi düşün siz. Doğrusal yaptım da ben. ikiden beşe art diyor. Tamam. Böyle olabilir. Şimdi x eksenini kaç kere kestim ben bakalım bir. Eksi altıdan geçtim. bir, iki, üç. F x eksenini üç farklı noktada keser diyor. Başka bir ihtimal var mı? Şimdi onu düşüneceğim arkadaşlar. Eksi altıdan şu eksi üç. Eksi altıdan eksi üçe arttım. iki beş aralığında da şu an mantıken arttım. üç kere kesmek zorunda mı ya? Peki bunu hiç kesmeden gelse öyle bir şey yapabilir miyim? Eksi altıdan eksi üçe. Şunu bir düşüneceğim arkadaşlar. Başka bir grafik olabilir mi? Evet. Başka bir grafik olabilir mi? Buldum. Şöyle hayal edin. Burası gözüküyor mu? Bakayım da bir. Tabii gözükmüyormuş. Ben kendime çiziyormuşum. Bir bu grafik olabilir. Bir de şöyle olamaz mı bu? Eksi altı, eksi üç, iki ve beş. Şimdi ben buradan getirdim ya bunu. E bu gelsin. Eksi altıdan şöyle gelsin. Eksi üçten geçsin. Eksi üçe kadar gelsin daha doğrusu şöyle. Şuradan aşağı doğru direkt kırayım. Sıfırdan ikiye. Buradan da geçireyim. Yine aynısı mı oldu? Bakayım bir. Bir kere kesti. Orijinden kesti. Ama buradan kesmek zorunda değil. iki beş aralığında artan. Bu böyle gidiyor. Kesmek zorunda mı? Kesmek zorunda değil ya üç kere.
X ekseni üç farklı noktada kesiyor. Kesmek zorunda değil arkadaşlar. Bunun garantisini veremem yani. Şu gitti. Şimdi F bire bakıyorum. F bir. F bir burada aşağıda. Burada da aşağıda. F bir kesin sıfırdan küçüktür. F eksi dört. F eksi dört arkadaşlar şu grafikte aşağıda. Şu grafikte yukarıda. İki farklı grafikte farklı şeyler çıktığı için bu gitti. Şu x eksenini üç farklı noktada kesmeyen bir grafik hayal edebilir miyiz diye düşündüm de. Şu beşten kes, yani şu mecbur değil gibi geldi bana arkadaşlar. üç noktada kesecek. Onu bir daha düşüneceğim birazdan. En kötü videonun sonuna eklerim. Ama bence böyle çizdiğimizde oluyor. Ben Bursa diyorum. Tamamdır. onuncu soruya bakalım. Ne diyor? Mutlak değer A küçüktür A. Bu ne demek zaten? A sıfır ya da pozitif değil. A kabak gibi negatif demek. B mutlak değer B, B kare. Şimdi mutlak değer B daha büyükse negatif bir sayı. Ancak şurada bir şey daha eklemişler. Bu ne demek? Bakın eğer eksi iki verseydim oluyor. Eksi bir verseydim olmuyor. Yani şu ifade B'nin eksi birden daha küçük bir sayı olduğunu garantiliyor. Çünkü eksi bir olduğunda bu bir çıkar. Bu da bir çıkar arkadaşlar. Eksi birden daha küçük olmalı ki B kare mutlak değer B'den daha büyük olmalı. Bunu bu şekilde değerlendirebiliriz. Sonra devam edelim. Alt alta topladım. A artı B küçüktür eksi bir. Bunu şöyle yaptığımı düşünün, karşıya atın. Birinci şık A artı B küçüktür eksi bir. Bu doğru. B A'dan büyük mü küçük mü bilgim yok. B A'dan büyük mü küçük mü bilgim yok. Bunları yapamam. Çünkü A eksi yedi olabilir. B eksi iki olabilir. Hiç öyle bilgim yok. Cevap yalnız bir olur. Haydi on birinci soruya geçelim.